dokuzuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları birinci Ünite Doğal Sistemler Sayfa yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz beşinci Bölüm İklim Bilgisi Yeryüzündeki İklim Tipleri Ölçme ve Değerlendirme Etkinlik Soruları ve Cevapları. dokuzuncu Sınıf Fersa Yayınları Coğrafya Ders Kitabı beşinci Bölüm İklim Bilgisi Yeryüzündeki İklim Tipleri Ölçme ve Değerlendirme Cevapları beş. Bölüm İklim Bilgisi Yeryüzündeki İklim Tipleri Ölçme ve Değerlendirme dokuzuncu Sınıf Fersa Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yüz yirmi yedi Cevabı A. Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. bir. İklim koşulları ile bitki örtüsü arasında nasıl bir ilişki vardır? Cevap: İklim koşulları ile bitki örtüsü arasında bulunan ilişki şu şekildedir. Değişik alanlar yer alan iklim tipi benzerliği doğal bitki örtüsünün benzerliğini ispatlar niteliktedir. Tüm bitkilerinin kendine özgü bir iklim özelliği bulunmaktadır. Başka bir deyişle benzer iklim koşullarında benzer bitki türleriyle karşılaşmak mümkündür. Ülkemizde kuzey-güney yönünde uzaklık ve enlem farkı arttıkça bitki örtüsü de çeşitlenir. Bitki örtüsü iklimin bir sebebi değil de iklimin bir sonucudur. Bu duruma örnek olarak, maki bitki örtüsü Akdeniz ikliminin bir göstergesidir. İkinci okyanusal iklimin özellikleri nelerdir? Cevap: bu iklim yüzey şekilleri uygun olduğu için en güzel şekilde Kuzeybatı Avrupa'da görülür. Bu alanda Gulfstream sıcak su akıntısının da etkisini unutmamak gerekir. bir. Yazlar serin, kışlar ılıktır. Tüm yıl yağışlıdır. iki. Ortalama sıcaklık icdir. Yıllık sıcaklık farkları da bir beş C kadardır. Sıcaklık nadiren inin altına iner. üç. Ortalama yağış bin beş yüz milimetredir. En fazla yağış sonbaharda görülür. dört. Bulutluluk ve nem oranı yüksektir. Güneşli gün sayısı azdır. beş. Bitki örtüsü, karma ormanlardır. altı. Kimyasal çözülme oldukça hızlıdır. Toprak mineral ve humus bakımından zengin olan kahverengi orman toprağıdır. üç. Ekvatoral iklimin doğal bitki örtüsü nedir? Cevap: yıl boyunca sıcaklık ve nem koşulları elverişli olduğundan sürekli yeşil kalabilen yayvan yapraklı ağaçlardan oluşan gür ormanlardır. Yağmur ormanları adı verilen bu ormanlardaki ağaçların boyu yağış miktarının fazla olması nedeniyle kırk altmış metrelere kadar çıkabilir. Ormanaltı florası da çok zengindir. Dördüncü ılıman karasal iklimin özellikleri nedir? Cevap: mevsimlik ve günlük sıcaklık farklılıkları belirgin seviyededir. Yani yaz aylarındaki sıcaklık ortalaması ile kış aylarındaki sıcaklık ortalaması arasındaki fark fazladır.
Aynı şekilde sabah saatlerinde yaşanan sıcaklık ile öğle saatlerinde yaşanan sıcaklık farkının da fazla olduğu görülür. Bu iklimin görüldüğü yerlerde en fazla yağışın ilkbahar aylarında gerçekleştiği görülür. Bu iklimin yaşandığı bir bölgede don olaylarına da sıklıkla rastlanmaktadır. Beşinci Sert karasal iklimin doğal bitki örtüsü nedir? Cevap: sert karasal iklim, yaşam açısından oldukça zorlayıcı bir iklim türüdür. Karasal iklime göre çok daha soğuktur. Yaz ve kış mevsimleri arasında oldukça fazla bir sıcaklık farkı bulunur. En yoğun görülen yağış türü kardır. Çok uzun süre yerde kalır. İklim şartları tarıma pek uygun değildir. Bu nedenle ürün çeşitliliği yok denecek kadar azdır. Çernozyum tipi toprak görülür. Bu iklim türünde hayvancılık en temel geçim kaynağıdır. Bitki örtüsü genellikle bozkırdır, yer yer stepte görülür. B. Aşağıdaki cümlelerin noktalı yerlerini uygun sözcüklerle tamamlayınız. Cevap: Birinci Muson bölgesindeki ormanlar kışın yaprağını döken ağaçlardan oluşur. İkinci Çin'in kıyı kesiminde muson iklim tipi etkilidir. Üçüncü kutup altı iklim bölgesinde ormanlar görülmez. Dördüncü otuz enlemlerdeki dinamik yüksek basınç alanlarında alçalıcı hava hareketlerinin etkisiyle çöller oluşmuştur. Beşinci Akdeniz iklim bölgesinde don olaylarına nadiren rastlanır. C. Yandaki grafiğe göre aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Birinci Bu bölgedeki sıcaklık ve yağışın yıl boyunca değişmesinin nedenleri neler olabilir? Cevap: genellikle kara ikliminin hüküm sürdüğü Ankara'da farklı iklimler vardır. Güneyde İç Anadolu'nun hususiyeti olan stebozkır iklimi, kuzeyde ise Karadeniz bölgesinin yumuşak ve yağışlı özelliği görülür. Ankara ilinin kışları çok soğuk ve yazları da çok sıcaktır. Yıllık ısı değişikliği kırk derece ile yirmi dört dokuz C arasındadır. Ortalama yağış ilçelerde farklıdır. Yağış üç yüz milimetre ile beş yüz kırk milimetre arasında, havadaki nem oranı ise kırk yetmiş dokuz arasında değişir. Gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı fazladır. Tuz Gölü'ne inildikçe yağış azalır. Ortalama karlı gün sayısı bir ayı geçmez. İkinci bu bölgede hangi tür doğal bitki örtüsünün yaygın olması beklenir? Cevap: İlin büyük kısmında bozkır, step bitkileri görülür. İlkbaharda yeşil olan arazi yazın sararmış ve kurumuş otlarla kaplıdır. dokuzuncu Sınıf Fersa Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz yirmi sekiz cevabı, Ç.
Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları yanıtlayınız. bir. I. Ilıman karasal. iki. Okyanusal. üç. Akdeniz. dört. Muson. Yukarıdaki iklim bölgelerinden hangilerinde yaz ayları kuraktır? A. I V iki, B. I V üç, C. iki ve üç, D. iki ve dört, E. üç ve dört. Cevap B. İkinci aşağıdakilerden hangisi okyanusal iklimin görüldüğü yerlerden biri değildir? A. Fransa, B. İngiltere, C. İtalya, D. Kanada, E. Amerika Birleşik Devletleri. Cevap C. Üçüncü yağış ve sıcaklık ortalamaları grafikte gösterilen iklim bölgesinin doğal bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisidir? A. Savan, B. Maki, C. Bozkır, D. Orman, E. Tundra. Cevap A. dört. Haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangi ikisinin bitki örtüsünün benzer olması beklenir? A. I V iki, B. I V üç, C. iki ve üç, D. iki ve dört, E. üç ve dört. Cevap C. Beşinci aşağıdakilerden hangisinde bir iklim tipi, o iklim tipine ait olmayan bitki örtüsüyle eşleştirilmiştir? A. Kutup altı kastep, B. Sert karasal tayga ormanları ve çayır, C. Ilıman karasal bozkır, D. Okyanusal orman, E. Akdeniz kızılçam ormanları ve maki. Cevap A. Altıncı aşağıdaki iklim bölgelerinden hangisinde yıl boyunca konveksiyonel yağışlar görülür? A. Okyanusal, B. Muson, C. Akdeniz, D. Ilıman karasal, E. Ekvatoral. Cevap E. dokuzuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Fersa Yayınları sayfa yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.